Biriniz A'da beklesin.
Bir düşman kaldı. Söndü.
Bir derdim var artık. Tutamam içimde.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak! Böyle şarkı mı söylenir lan?
Gir gir gir.
Bir düşman kaldı.
Holy shit man. Oh my god. Ooh, shit.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım.
Bir düşman kaldı.
Middeler.
Bunlarla uğraşıyor.
Allah belanızı versin oğlum. Ya oğlum. Yok oğlum. Nasıl çıldırıyorum ya?
Dalga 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 dalgalanıyor. Haccemi görenler bana sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Haccemi görenler bana sevdalanıyor.
Bekleyeceğim onu. Gelsin buraya. Gelmiyor. Uhu, buradayım. Drake. Bak bak. <laughs> Ah. Ah. <laughs> Nasıl kaçıyorum ama? Hayır! Oğlum o ne geldi? Oh, çıldıracağım.